Bir otomobil alırken pazarlık edebilirsiniz. Bir beyaz eşya alırken pazarlık edebilirsiniz. Bir pazardan meyve alırken pazarlık edebilirsiniz. Pazarlık sünnettir. Lakin bahis iman olduğunda asla pazarlık edemezsiniz. Şöyle ki Firavun sihirbazlarını yanına çağırdı ve Musa aleyhisselamı yenmeleri için onların sihirlerini ortaya koymalarını istedi. Musa aleyhisselamla sihirbazlar yarışmaya tutuştuklarında sihirbazlar sihirlerini ortaya koydular. Allah'ın izniyle Musa aleyhisselam da Allah'ın mucizesini ortaya koydu ve Musa aleyhisselam galip geldi. Sihirbazlar Musa aleyhisselamın yaptığının bir mucize olduğunun farkına vardılar. Eğer bu bir sihir olsaydı bizden daha güzel sihir yapan hiç kimse yok diye düşündüler. Ve anında Musa aleyhisselama iman ettiler. Firavun şöyle söyledi. Siz Musa ile birlikte beni oyuna getirdiniz. Şimdi sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Yani kolunuzdan ve bacağınızdan bir tanesini koparacağım dedi. Bunun karşısında sihirbazlar şöyle dua ettiler. Ey Rabbimiz, bize dayanma gücü ver ve bizim canımızı Müslüman olarak al dediler. Şöyle ki ey Musa, bugün biz senin dinine girdiğimiz için Firavun tarafından zulme uğruyoruz, şehit ediliyoruz. Rabbine dua et de bizi bu durumdan kurtarsın diye bir pazarlığın içerisine asla girmediler. O yüzden iman asla pazarlık götürmez.